Yönetim Kurulu ve Denetim Kurulu faaliyet raporlarının okunması ve
Faaliyet raporumuzu konular olarak başlıklara bölüyoruz her zaman bildiğiniz gibi. Önce mali konular diyoruz. 2022 yılında yansıdan takip edebilirsiniz. 48 milyon gelir, 40 milyon gider karşılığında birliğimiz 8 milyon bir kar sağlamış oluyor. Bunların alt dağılımları var. Nerelerden ne kadar gelir elde edilmiş, nerelere gider yapılmış diye. Bunları alt dağılımlarını elinizdeki kitapçıklardan takip edebilirsiniz. Ortaklık işlemleri doğrultusunda da yine 2022 yılını 166 ortak kooperatifimizle kapatmış olduk. Yıllara göre de ortak sayımızın arttığını görüyoruz. İnşallah 2023'ün sonunda ortak sayımızın daha da artacağı konusunda şüphemiz yok. Üçüncü hizmetimiz küpeleme hizmeti. 2010 yılından beri devam ettiğimiz bu hizmetimize 20.416 küpemizi arkadaşlarımız sizlere hayvanlarınıza taktılar ve kimliklendirme işlemlerini yaptılar. Bu konuda da en az sıkıntı yaşatan arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Eğitim hizmetimiz var bildiğiniz üzere. Bu birimi yeni kurduk. Yani birkaç yıl önce kurduk. Burada da sizlerin ihtiyaç duyabileceği konularda, konu başlıklarında iş hukuku, ticaret pazarlama, bunlarla alakalı eğitimlerimizi gerçekleştirdik. Bir başka hizmetimiz geçen yıl hizmete girdi. Süt analiziyle ilgili bakanlığın süt kalitesiyle alakalı ilave prim vermesiyle cihazımızı aldık, laboratuvarımızı kurduk, sisteme kaydettirdik. Bir defa alındı destekler. Şimdi ikinci desteklerin de gelmesini bekliyoruz. Ve bugünlerde yine bir süt analizi yaptırma haberini bekliyoruz. Mobil uygulamamız var. Mobil uygulamamızda sürüm değişikliği oldu. Bir eski telefonlar, güncelleme almayan telefonlarda bir sıkıntı var. Mobil uygulamamızı da aktif olarak kullanın arkadaşlar. Onda yenilikler geliyor ve gelecek. Hatta kredi kartı yerine de mobil uygulamadan okutarak alışverişlerinizi yapmak, kolaylaştırmak gibi bir müracaatımız var bankalara. O da kabul edilirse hem bizden haberleri anında almak için hem kayıtlarınızı kontrol etmek için mobil uygulamamızın yaygınlaşmasında fayda görüyoruz.
Araçlarımızın sayısını traktör ile birlikte 5'e yükselttik. 2022 yılında bir hizmet aracı daha aldık. Ve stratejik plan olarak da her büyük kurumun hazırladığı gibi biz de ikinci stratejik plan kitapçığımızı hazırladık 2022-2024 yıllarına ait ve kendi arkadaşlarımız hazırladı bunu. Bu plana koyduğumuz hedeflere hep birlikte inşallah ulaşmak dileğiyle diyorum ve faaliyet raporumuzu ana hatlarıyla takdirlerinize sunuyorum. Elinizdeki kitapçıklarında detaylarını bulabileceğinizi söylemek istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, önce yönetim kurulu ibra etsin. Kabul edenler, kabul etmeyenler kabul edilmiştir.
HAYKOOP'umuzun Mali Genel Kurulu'nun hayırlı olmasını diliyorum. Öncelikle geçmiş dönemde, geçmişte zor bir yıl geçmesine rağmen son çeyrekte işler düzelmeye başladı. Buna rağmen iyi bir, güzel bir tablo olmuş. Bundan sonra da inşallah bu 2023'te daha iyi bir yıl olacağını ben düşünüyorum. Gerçekten çok zor zamanlardan geçtik. Hayvancılığın en kötü olduğu dönemlerden geçtik ama Ekim ayı ile beraber bu düzelmeye başladı. Önce sütte, daha sonra et tarafında. İnşallah bundan sonra da bu ivmelenerek devam edecek. Bu kadar çektiğimiz sancının bundan sonra artık olumlu geri dönüşünün olacağını ben de ümit ediyorum. Çünkü Balıkesir Tarım ve Hayvancılık şehri ve bizde bunu yapacak potansiyel altyapı ve gücümüz, imkanımız var. Sayın Tarım İl Müdürümüze sizlerin huzuruna teşekkür ediyorum. Gerçekten bu kadar yüksek potansiyeli olan bir ilde göreve gelir gelmez kolları sıvadı ve her türlü sorunumuzda, problemimizde yakından ilgilenmeye başladı ve elinden gelenin fazlasıyla da yapıyor. Ben her ortamda dile getiriyorum. Buradan tekrar söyleyeyim. Sakın Sayın Müdürüm, biz sizi bırakmayız. Bu çalışmanızdan dolayı teşekkür ediyorum. Ben Tarım İl Müdürümüze bir alkış rica ediyorum sizlerden. Sağ olun. Sektör olarak inşallah hep birlikte bölgenin, ülkenin tarımının ve hayvancılığının daha ileri gitmesi için hep birlikte çalışırız. Bizlere de düşen bir şey varsa her zaman hazır olduğumu ifade etmek istiyorum. Tekrar yönetim kurulu ve değerli başkanlarımıza teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Sağ olun.